Beşiktaş taraftarını heyecanlandıracak bir transfer iddiası gündemde. Siyah beyazlılar Güney Amerika'dan sürpriz bir ismi listesine aldı. Gelin detaylara birlikte bakalım. Beşiktaş, Güney Amerika'dan yeni bir yıldızın peşinde. Beşiktaş transfer gündeminde sürpriz bir isim var. Siyah beyazlılar Atletico Mineiro forması giyen sol kanat oyuncusu Tomas Cuello için devreye girdi. Hızı, patlayıcı gücü ve hücuma sağladığı katkıyla dikkatleri üzerine çeken Cuello, Beşiktaş'ın radarındaki yeni isim oldu. Taraftarlar ise bu gelişmeyi büyük bir heyecanla takip ediyor. Ancak dikkat! Brezilya basınında çıkan haberlere göre Beşiktaş henüz resmi bir teklif yapmadı. Ayrıca Atletico Mineiro'nun oyuncuyu bırakmaya sıcak bakmadığı ve Cuello'yu kadroda kilit bir parça olarak gördüğü ifade ediliyor. Transfer ihtimalini zorlaştıran bir başka nokta da var. Brezilya'da transfer dönemi kapanmış durumda. Bu da Beşiktaş'ın kısa vadede bu hamleyi yapmasını neredeyse imkansız hale getiriyor. Yine de siyah beyazlıların Cuello'ya olan ilgisinin ilerleyen dönemlerde devam edip etmeyeceği merak konusu. Arkadaşlar, siz bu transfer söylentisi hakkında ne düşünüyorsunuz? Cuello Beşiktaş'a gerekli katkıyı yapar mı? Görüşlerinizi yorumlarda bizimle paylaşmayı unutmayın. Videomuzu beğenmeyi, yorum yapmayı ve kanala abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Yeni transfer gelişmelerini ilk siz öğrenin. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.